Bediüzzaman Hazretleri ben seyit değilim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam seyit olacak diyor. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'larda birçok yerde kendisinin seyit olmadığını şöyle belirtmiştir. Ben kendimi seyit, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan bilemiyorum. Bu zamanda nesiller bilinmiyor. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Âl-i Beyt'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Emirdağ Lahikası sayfa iki yüz kırk yedi iki yüz elli. Şualar sayfa iki yüz altmış beşte ise şöyle geçer. Said itiraznamesinde demiş ki, ben Seyit değilim, Mehdi Seyit olacak diye onları reddetmiş. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hadislerde bildirilen en önemli özelliklerinden biri de Seyit, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olmasıdır. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Kıyametin kopması için zamanda sadece bir günden başka vakit kalmamış da olsa Allah benim ehli beytimden, soyumdan bizzatı Hazreti Mehdi'yi gönderecek. Süneni Ebu Davud beş doksan iki. Bediüzzaman Hazretleri ayrıca eserlerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini hatırlatmış, seyit olan bir kişinin seyitliğini gizlemesinin Kur'an ahlakına uygun olmadığını belirterek bu konudaki sözünün kesin olarak doğru olduğunu ifade etmiştir. Seyit olmayan seyidim ve seyit olan değilim diyenler, ikisi de günahkar ve duhul ve huruç haram oldukları gibi, yani seyit olmayanın seyidim demesi gibi, seyit olanın da seyit değilim demesinin günah ve haram olması gibi, hadis ve Kur'an'da dahi ziyade veya noksan etmek memnudur. Ayette ve hadisle eklemek de eksik tutmak da yasaklanmıştır. Muhakemat sayfa elli iki. Bediüzzaman Hazretleri eğer seyit olsaydı kendisinin böyle bir soru sorulduğunda evet seyidim, şerifim ama Mehdi değilim der, kendisinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olduğunu ifade etmekten büyük onur duyardı. Ancak üstadımız açık ve net olarak seyit olmadığını söylemiştir. Müslümanlar bu konuda çeşitli yorum ve tevillerle değil, Üstadımız Hazretlerinin açık ve net beyanlarına itibar ederler.